Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yeni gelen United Epic'lerini deniyoruz. İnanılmaz özellikli oyuncular gelmiş ve insanlar bayılmış. Bir kardeşim Ali Tunç dedi ki abi ben çıkardım, denemek istersen buyur.
Ali!
Bugün Ali Tunç kardeşimizin hesabındayız ama hesabı canavar ve bütün yeni gelen epiklerde var. Ali bütün paketi boşaltmış. Rakibimize gelsin. Bir deneyelim bakalım şunları hocam. Sağ 3 dolar rakip. İstanbul olan bizik. İstanbul olan bizik hocam.
Ne güzel İstanbul be.
Ve kadromuza baktık. Kadroda efsane isimler var. ERIKSEN tam yukarı bakıyor. Tatlı. Şunu söyleyeceğim. Bu hesap kaç para lan? Oğlum bayağı iyi oyuncular var. Rummenigge, Eto'o, David Villa, Romario, Hunes hepsi var lan. Aşağıda da Oliver Kahn'la şey var. Vieira var yani. Taş gibi oyuncular. Rume oynasın abi. Foden oynasın abi burada. Yukarı bakıyormuş. Şöyle Foden'u çektik. Beckham orada. Deco'nun yerine de Messi mi oynasın? Hunes mi? Messi oynasın ya. Tamam. Messi beni ikna eder abi. Nice. Kadro şöyle ama bunu gizli forvet oynatmayacağım tabii ki. Sol açık oynatacağım abi. Böyle tatlı başlayalım. Yok yok, çocuğun hesabı çok iyi baba be. Gerçekten. Ulan Vieira'yı stoper mi oynatsam? Hiç oynatmadım ha hayatımda. Oynamıyormuş zaten ki. Neredesin lan sen? Gel Puyol'cum. Şaka yaptım. Senden vazgeçmem.
Anam avradım olsun, herkesten vazgeçerim, bundan asla vazgeçmem.
Rakibin kadrosu 4-2-2-2. Vinicius, Neymar gibi hızlı oyuncular. Messi, Ronaldinho, Rodrigo. Oha defansa bak. Rodrigo demişim. Rodri ve Rice ne kadar kolay olabilir onlara geçmesi bilmiyorum. Bir de defans bekler alsaydı şu Hernandez'i imkansız olabilirdi gol atmak. Olsun da hocam. Bizde de Casemiro var, ERIKSEN var lan, WAN-BISSAKA var. Hayırdır arkadaşlar, siz de şu an şu ekranda oynarken videoyu beğenip kanalıma bildirim açsanız ne olur ki? Bence çok tatlı şeyler olur. Rakip de geldi sağa dola. Rakip top çevirme oynuyor. Daha kapalı bir futbol. Biz hızlı kontratak oynuyoruz. Her şeyimiz açık.
8'de kapanır, 18'de kapanır. 30.
The feds is watching, niggas plotting to get me.
Bakalım nasıl bir maç cereyan edecek. Casemiro'yu geriye çektim baba. Beckham. Rummenigge şöyle Foden'a, Foden'a Eriksen'e. ERIKSEN Foden'u gördü. Foden indi aşağı. Carlos tekrar Foden'a. Foden aldı, açtı. Rume vuramadı hocam Alfonso. Cannavaro orada indirdi WAN-BISSAKA. Şöyle gördü Casemiro'yu. Hocam Beckham bıraktı Messi'ye. Ah be, kötü pas. Ronaldinho'ya geldi WAN-BISSAKA. Of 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 of. WAN-BISSAKA yine aldı. Oğlum çok tatlı lan WAN-BISSAKA vallahi. Savunmacı bek olup da bu kadar hızlı bir adamı daha önce yani görmedik. Saçma olacak, saçma olacak. Hayır, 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 hayır. Allah'tan çipresi yanlış yaptık ama offside.
Şifresi orada yanlış yaptık. Yanlış adam getirdik. Elimizde evde. Bir şey olmaz. Gerekeni yaparız.
Ben mesela
Yaptım kardeşim, yaptım yaptım, ne isteyeyim?
Gülüm Puyol oynamayacağım ya. Şöyle ileri oynayacağım. Rakip çok yoğun benim tarafta. Messi indirdi baba Beckham'a. Olmadı. Messi yanlış tarafa. Hocam Wan-Bissaka. Bak geriye dönebiliyor en azından bak. Tık döndü geldi müdahale yaptı. Wan Bissaka'dan canım çekti diyebilir miyim? Vallahi çekti yani. Belli olmaz. Belli olmaz kral. Şimdi hocam Messi güzel orta gol getirir. Saçma lan. Hiç engel olmadım. Taktik güzel değildi. Ben sadece engel olmayı unuttum. Vallahi billahi. Dingil gibi oynadım. Neyse. Hocam Eriksen'den Rummenigge'ye olmadı. Messi'cim. Eriksen sen dostsun sonuçta. Ha göster oğlum. Göster amcana. Göster amcana. Foden bıraktı baba. Casemiro'dan Carlos'a. Güzel top. Carlos çıktı olmadı. Baba Casemiro geldi aldı Casemiro. Aa. Şöyle baba çektim Puyol'u. Neymar, Wan-Bissaka. Oynayın baba Puyol. Oynayın. Comeback geliyor. Messi, Casemiro. Eriksen bıraktı Messi'ye. Messi'den Beckham'a. Beckham, Messi, tekrar Beckham'a. Beckham açtı. Rome yine vuramadı. Casemiro vurdu Casemiro. İnanılmaz gol. İlk maçında harika bir skor buldu Casemiro. Aferin lan çocuk adam. Yapıştırdı direkt. Seviyorum ha. Oyun deneme videolarında böyle şeyleri çok seviyorum. Direkt tek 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 koyduk yani kardeşim.
Bam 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 bam.
Şimdi kimi? Geliyorum. Şöyle geriye doğru oyna. Salak gibi, salak gibi gitti aldı. Ver. Allah'ta hatamızı telafi ettik baba. Evet bir salaklık daha. Biz gerçekten hak ediyoruz ya. Messi, Rummenigge bıraktı. Olmadı. Rummenigge şöyle indi Foden'a. Foden Carlos'u gördü. Carlos geçer mi? Vallahi geçti. Foden ah be. Baba Wan-Bissaka doğru yerde doğru adam. Hocam Casemiro, Eriksen, Foden, Casemiro. Ulan o sonradan saçma oldu. Tamam. Rodri hocam Eriksen hemen çekiyorum. Eriksen'den defans yapıyorum ki defansif oyuncu engel olmasın. Tamam Carlos çarptırmayacağım da. Aynen farkındayım. Hocam Carlos bıraktı Beckham'a. Beckham'dan hocam Messi'ye. Messi vurdu. Beckham'ı gördü. Harika top. Alphonso Davies hata gelir mi? Direkt kaleci oynadı. Profesyonellik kardeşim helal. Bizden biri, bizden biri, bizden biri, bizden biri dokun. Ya yapma. Cannavaro vasıfsız eleman. Aferin.
Baba ERIKSEN şurada oynadık baba Beckham'a. Beckham'dan Rummenigge'ye. Çok güzel geldi. Rummenigge, Rummenigge, Rummenigge. Kornerimi ver. Lan ver kornerimi. Kornerimi ver be. Ver ulan. Kornerde maç mı bitirilir? Dengesiz hakem. İyiyiz iyiyiz, tatlıyız. Nice. WAN-BISSAKA gerçekten bana tam not aldı. CASEMIRO doğru adam. Ya şutu mutu da fena ya. Böyle Rummenigge hocam. CASEMIRO, Messi. Şöyle tekrar. Şöyle Rummenigge'ye doğru. Ah be, aşağı. Şöyle hocam CASEMIRO. Ya ERIKSEN ama sen dostsan bir yerde ayak koyacağım. Ben seni göbek oynatsam da senden o dost özellikleri kaybolmuyor sonuçta. Yani onu göremiyoruz şu an Casemiro'da. Tek başına zaten yeterli bir dost olacağını düşünmüyorum. Şeyde, pardon, Eriksen'de. Tek başına yeterli olacağını düşünmüyorum. Şöyle hocam yukarı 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 yukarı. Tamam Carlos. Cannavaro bıraktık baba Foden'a. Foden. Touch bizim. Ver gülüm.
Veririm gibi geliyor.
Şöyle Eriksen'le başladık baba. Carlos, ERIKSEN, Foden. Şöyle aşağı gördü Rummenigge'yi. Rummenigge de hocam Messi'ye. Messi. Messi vurdu direkt. Oyun değişikliği. Ama var ya, Eriksen'in hiç defans özelliği yok. Baba Puyol. Bizden biri, bizden biri, bizden biri. WAN-BISSAKA, Cannavaro. Oynadık aşağı doğru hocam Beckham'a. Beckham geçti. Yalnız kalıyor Beckham orada ya. Çocuğun dizilişinde bir tık problemler var. Onu çözmem lazım. Güzel müdahale. Hocam ERIKSEN aldı. Rummenigge bıraktı Messi'ye. Messi'den Rummenigge'ye güzel top. Rummenigge bıraktı aşağı Beckham'a. Beckham geri. ERIKSEN. Ya ne alaka kafa ya?
Abi Sergen'le bunun ne alakası var?
Şimdi hocam bıraktı Rume. Rume aldı Foden'a. Foden. Faul. Faul. Tepeme bindi lan adam. Bak bu maç durmayacak. Gene ben ondan sonra sinirleneceğim. Şu an mesela şu sahadakilerin 5'inin çıkması lazım. Yok ha durdu, en azından 77'de durdu. Kornerden gol yemek istemiyorum. Eğer kornerden gol yersem gerçekten Ali Koç gibi orada verilmeyen kornerimin de davasını çalarım kardeşim.
Biz keyif mi alıyoruz zannediyorsunuz içinde bulunduğumuz durumdan? Zevk mi alıyoruz? Siz üzülüyorsunuz da biz üzülmüyor muyuz?
Santrfor olarak Eto'yu oynatacağım abi. Bir tık daha hızlı adam lazım. Neymar gelsin. Bizim burada sağ açık oynatacak adamımız yok ama Hunes'i buraya alayım. Sağ açığa da hocam hiç bilmiyorum kim alacağımı. Bu eleman sadece sol tarafta mı oynuyor? Ronaldinho'yu burada alsak, en azından gizli forvet yapsak burada bir şeyler olur ya. Barcelona ruhu falan filan diyerek.
Ertem Barcelona falan, ben bugün Barcelona'yı falan seyrettim, o Barcelona falan.
Geldik hocam maçımıza. Kimi? Haydi oğlum. Haydi oğlum. CASEMIRO çok güzel. Neymar.
İndirebilir mi? İndiremedi. Adamın ayağına yattı. Hadi lan sen ben misin? Sen ben misin o gol atacaksın? Hayırdır?
Sen kimsin benim yerimde olacaksın Lollipop?
Geldik baba maçımıza. Haydi. Haydi çocuklar. Hunes indir. İndir. Yanlış yere indirme be. Şu yanlış yere indirmeyin be. Ya Cannavaro dünyanın en iyisi de olsa 2024'te Cannavaro oynatılmaz. Bakın bu abi uyarısıdır. Çok saçınız başınız yolunur. Oynatmayın. Oynatmayın. Yani Ali Tunç sen de oynatma. Bap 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 bap. Hani o ilk pozisyonda bir kere ellemedim yani. O yüzden gol attı. Zannediyor ki bu hep benim işime yarar zannediyor. Dandik. Baba Eto'o. Şöyle indirebildik mi? Yok. ERIKSEN bıraktı Eto'ya. ERIKSEN şöyle gördü baba Ronaldinho. Ronaldinho topuk pası bıraktı ama kastı mastı bir şeyler oldu. Evet, top da rakibe geçti. Ben de kasmasın ya. Ya da eşit ya, ben bugün var ya bu oyunun adil olmadığını şey yapıyorum ya. Vallahi sadece bende kasar. Benim kornerde bitirir.
Adalet istiyoruz, adalet!
Tamam, son saniye bir tane yer miyim? Hadi atma şansımız yok tabii, yok yok yok. 1-1 biterse sevinirim. Vallahi sevinirim. Ha, tamam yeterli. Yeterli. Ben bugün bu oyunu başka oynamak istemiyorum. Yani yenisini çekerdim. Çekmek istemiyorum. Çünkü canımı çok sıktı bu oyun. Adalet yok oğlum oyun. Vallahi. Yani bir tarafa kasıyor, bir taraf... Ya benim en heyecan alacağım noktada kasarsam ben oynayamam. Ben bugün oynamak istemiyorum. Ama oyuncu bazına gelirsek o Konami'ye küstüm ben. 2 saat sonra barışırım gene, video çekerim. Mesele değil de. Konami ile küslüğüm ikimizin arasında bir şey olmaz. Onun dışında CASEMIRO babadır. WAN-BISSAKA babadır. ERIKSEN çöptür. Benim düşüncem bu, sizin düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ha ERIKSEN nasıl iyi olur? CASEMIRO ERIKSEN'e çift dost yaparsam belki iş yapabilir. Bilmiyorum ama defans özellikleri çok sarmaz. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.